Koş, baban sürpriz yapacak sana. Koş annem, neler almış bakalım. Gel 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 buraya bakalım. Aa, neler almış Kuzey. Aa, bir sürü mama var. Gel içine bakalım.
Siyasi.
Gel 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 bakalım neler varmış. Baba neler almış. Aa, Ozmo var. Aa, bu da çok güzel Kuzey. Kuzey çilekli süt, kakaolu süt.
Aa, bak.
Aa, mısır almış babası. Başka neler var bakalım. Aa, Kuzey bunu abla çok seviyor. Bunu abla yesin mi?
Ne
Evet anneciğim, hadi koy. Buraya dizelim bakalım mamaları, sütleri koyalım. Evet, bunları da koyalım. Aa, Kuzey bak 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 ne var burada. Ozmo var. Başka ne varmış anneciğim? Hadi kekleri de dizelim. Pingui var. Bak bir sürü bir sürü pingui var. Baban almış. Başka neler var? Oo Kuzey bak bak neler var. Hadi gel bunu da açalım Kuzey. Başka neler var?
Babam.
Evet, Danino almış. Aa, Kuzey'in en sevdiği Danino. Başka neler almış?
Aç, aç, babam çiğ.
Evet, sütünü almış Kuzey. Kuzey süt içiyor sürekli. Kocaman oluyor değil mi? Evet, çubuk krakerler. Aa, muzlu süt. Bunlar da çikolata Kuzey. Gel bunları da dizelim böyle.
Merhaba.
Başka neler almış? Aa, Ozmo çikolata Kuzey'in. Evet, çok güzel annem. Bak bundan da almış babası. Başka ne var Kuzey? Hepsini açtık mı? Gel bakalım, bundan da var. Başka ne var anneciğim poşette? Çikolatalar var. Çıkaralım gel. Bunu da çıkaralım. Bak bu da vişneli kek. Çubuk krakerlerin bunlar. <laughs> Başka başka bitti. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Hepsi bitti. <laughs> Hangisini açayım anneciğim? Hadi seç anneciğim, seç. Aa, sen onu çok mu seviyorsun? Maşa ile koca ayının balını götüreyim. Belki balı birazcık daha severler. Balı hiç yemiyorlar şaşkınlar. Çocuklar gelin bakalım, ben size bir şey getirdim. Çok sağlıklı bir şey. Maşa ile koca ayının balını getirdim. Hadi tadın bakalım. Bakalım çocuklar. Elif tat bakalım anneciğim. Hmm. Çok sağlıklı çocuklar. Elif yemen gerek. Anneciğim hayır, ne yapıyorsun öyle?
Aç. Ay bu çok kötü.
Anneciğim kötü olmaz. Kardeşininkini aç bakalım. Kızım kötü olmaz. Bu çok sağlıklı biliyor musun? Yemen gerek ama anneciğim. Kuzey sen bir de tat bakalım. Al bakalım tat. Tat bence çok güzel Kuzey. Aa, ne yapıyorsun Kuzey? Ne yaptın anneciğim? Niye kustun? Anneciğim tadı kötü değil ki. Kötü mü?
Ne ben çocuğum.
<laughs> Tamam anneciğim ben sileceğim tamam mı? Kuzey bu bal da ama niye öyle yaptın sen? Sevmedin mi tadını? İyi tamam kapatalım o zaman çocuklar, bu çok sağlıklıydı. Kuzey hiç sevmedi, Elif de sevmedi. Kapatın bakayım kapaklarını. Kuzey dur sana ıslak mendil getireceğim tamam mı?
Yok ya ne yaptın ya?
Bekle. Heh, gel şuradan bir ıslak.
Ben bile kusmadım. Ne yaptın çocuğu?
Kuzey tadını hiç sevmedi ya. Kuzey sil ağzını.
Ne ne?
Tamam cicini de silelim. Kuzey hep çıkardı balı.
Ne çıktı?
Tamam anneciğim.
Ne?
Tamam. Bir de ağzını silelim. Getir bakalım.
Bir tane de bana veriyor.
Hmm.
Kusacağım ben de şimdi.
Aa çocuklar bal ya. Sağlıklı ama niye böyle yapıyorsun? Tamam anneciğim tamam. Şunu çöpe atalım. Sana bir daha bal yedirmek yok. Kuzey hoplama anneciğim. Ne yapıyorsun öyle? Hayır. Aa hoplama. Kuzey hoplama. Bak şimdi düşeceksin Kuzey. Hayır yapma. Kuzey hoplama anneciğim. Aa yapma öyle Kuzey. Yaramazlık yapıyorsun. Yaramazlık yapma. Aa! Kuzey ne oldu? Ayağın acıdı değil mi? Ne yaptın sen? Anneciğim niye dikkat etmiyorsun? Aç bakalım dizine bir şey olmuş mu? Bacağını bir açalım dur. Aa Kuzey kanamış bacağın ya. Ağrıyor mu anneciğim? Acıyor mu? Aa hemen doktoru çağıralım dur. Dur hemen yüz on ikiyi arayalım. Alo yüz on iki mi? Bize acil doktor gönderin lütfen çabuk. Dur bekle Kuzey, doktor gelecek tamam mı? Bekle hemen. Kuzey bekle anneciğim, doktor gelecek. Aa geldi, buyurun doktor bey.
Merhaba.
Gelin. Kuzey bak doktor amca geldi.
Ne oldu sana Kuzey? Kuzey bir bakalım yarana.
Doktor amca silsin, krem sürsün tamam mı?
Şöyle bir tane krem sürelim, tamam mı buraya?
Kuzey ya çok yaramazlık yaptı doktor amcası, hopladı hopladı. Ondan sonra aşağıya düştü. Bir daha yapma tamam mı Kuzey? Bir daha hoplama. Bak dizin çok kanadı Kuzey. Şimdi doktor amca orayı pansuman edecek. Kapatacak, sonra iyileşeceksin tamam mı? İğne de yapacak mısın doktor amcası?
Sen de yine yapalım.
Hadi aç kollarını Kuzey. Ağzını değil Kuzey, kollarını açacaksın. Doktor amca sana iğne yapacak. Yap doktor amcası. Acımayacak tamam mı Kuzey?
Tamam. Bitti Kuzey, geçmiş olsun.
Kuzey bir daha yaramazlık yapmayacaksın değil mi?
Daha yaramazlık yapmayacaksın, tamam mı?
Tamam da Kuzey niye utanıyorsun anneciğim? Hadi kalk bakalım Kuzey.
Gel.
Ağrıyor mu dizin Kuzey? Bir daha hoplamak yok tamam mı? Dikkat et hadi. Aa size ne olmuş Elif? Aa ikisi de bebek olmuş. Kuzey sen de mi bebek oldun? Elif sen de bebek olmuşsun.
Süt istiyor.
Ama sütümüz kalmadı. Siz ikiniz de bebek mi oldunuz? Ben size başka bir şey getireyim. Siz oyuncağınızla oynayın. Alın bakalım. Alın. Hadi oyuncağınızla oynayın. İkiniz de bebek olmuşsunuz. Bekleyin ben size getireceğim. Bakın ben size getirdim.
Yalnız böyle bakın. Biri gülüyor, biri de üzülüyor. Hadi yiyin bakalım bebekler. İkiniz de bebek olmuşsunuz. Oturun bakayım bebekler. Yiyin bakalım muzunuzu. Ben size süt de getireyim, tamam mı? Alın bakalım. Süt yok ama su getireyim. İçin bakalım suyunuzu. Ay, ikisi de bebek olmuş ya. İç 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 iç. Hmm. Sen de iç bebek. Hmm. Süt değil ama su. Hadi muzunuzu yiyin bebekler. Güzel mi muzlar? Sen açamadın mı Kuzey? Seni üzülüyor. <laughs> Al bunu da aç Elif bebek. Aç bakalım. Elif'e bak ya, bir de bebek kıyafeti giymiş. Sen Kuzey'in kıyafetlerini mi giydin? Bak açtı açtı. Evet, bu da senin. Hadi al bakalım. Hadi sen de muzunu ye. İki tane tatlış bebek. Hmm, yiyin bakalım. Yedikten sonra da uyuyun, tamam mı bebekler? Uyuyun, hareket etmek yok. Bak oyuncakları da buraya atmışsınız sizi şaşkın bebekler. Alın bakalım oyuncaklarınızı. Oyuncakta oynayın akıllı akıllı, tamam mı? Hadi bebekler uyku vakti. Daha emeklemeyin. Ne yapıyorsunuz böyle? Hadi uyuyalım gelin. Gelin uyuyalım hadi. Aa, hadi ya, yaramaz bebekler sizi. Gelmiyorsunuz daha emekleyip duruyorsunuz. Elif bebeğe bak, sürekli emekliyor, yatıyor, oyuncağıyla oynuyor. Ah Kuzey düştün sen. Hadi gelin uyku vakti bebekler, kalkın. Kalkın hadi, oyuncakla oynama vakti değil, kalkın. İki bebek kalkın kalkın hadi. Oyuncakla oynama vakti değil, kalkın bakalım.